Güneş yanıkları ve güneş çarpması nasıl önlenir? Ben öncelikle güneş çarpmasını anlatmak istiyorum. Yaz aylarında çocuklar kumsalda ve deniz kenarında oynamayı çok severler. Ancak uzun süre güneşe maruz kalmak bazı sağlık problemleri oluşturabilir. Özellikle uzun süre güneşte kalan ve ağır egzersiz yapan çocuklar su ve tuz kaybederler. Yaş dördün altındaysa veya altmış beşin üstündeyse güneş çarpması riski fazladır. Özellikle idrar söktürücü ilaç kullanan veya kalp ilacı kullanan erişkinler güneş çarpmasına dikkat etmelidirler. Sıcak çarpması ortam ısısı ve nemine bağlıdır. Ortamdaki nem yüzde altmışın üzerinde ise vücut terleyemez ve kendini soğutamaz. Eğer çocukta yüksek ateş, bilinç bulanıklığı, dalgınlık, baş ağrısı, bulantı, kusma, vücutta kızarma gibi şikayetler olursa güneş çarpmasından şüphelenmemiz gerekir. Çocuğun kıyafetleri çıkartılmalı, soğuk uygulama yapılmalı, bol sıvı verilmelidir. Tuz kaybını engellemek için tuzlu salatalık, tuzlu ayran gibi tuz kaybını giderecek içecekler de içirilmelidir. Derhal çocuk hastaneye başvurmalıdır. Güneş çarpması uygun şekilde tedavi edilmezse kalpte, böbrekte ve beyinde hasara yol açabilir. Yaz aylarında güneş yanıklarını da sıklıkla görmekteyiz. Güneş yanıkları güneşin ultraviyole ışınlarının cilde hasar vermesi sonucu oluşmaktadır. Ciltte kızarıklık, ağrı, su toplanması, bunun dışında baş ağrısı, bulantı, kusma gibi şikayetlere yol açabilir. Bulutlu bir günde de güneş yanığı oluşabilir. Deniz ve kum ultraviyole ışınlarını yansıtarak güneş yanığı oluşmasına yol açabilir. Sarışın kişilerde güneş yanığı oluşma riski daha yüksektir. Güneş cilt yaşlanmasını hızlandırır, ciltte lekelenme ve kırışma oluşturabilir. Çocukken güneş yanığı oluşan kişilerde ileriki yaşlarda melanoma denilen cilt kanseri gelişebilir. Güneşin ultraviyole ışınları göz için de zararlıdır. Gözün kornea tabakasına zarar verebilir. Ayrıca katarak riskini artırabilir. Bu nedenle çocukların da güneş gözlüğü kullanmaları gereklidir. Güneşin zararlarından korunmak için yaz aylarında saat on ila on beş arasında güneşe çıkılmaması tavsiye edilmektedir. Mutlaka şapka kullanılmalıdır. Bunun dışında güneşe çıkmadan yarım saat önce elli koruma faktörü içeren güneş koruyucular cilde uygulanmalıdır ve bunlar iki saatte bir tekrarlanmalıdır. Güneş koruyucuların üç yıl içinde etkinliğini kaybettiği bilinmektedir. Bu nedenle güneş koruyucu kremimizi son kullanma tarihine dikkat ederek kullanmalıyız. Güneş gördüğümüz her dönemde yaz ve kış olmasına bakılmaksızın kendimizi güneşin zararlı etkilerinden korumalıyız.